Günaydın.
Şöyle gelin bakayım. Gel, protokol önünde dursun.
Çelenk törenimiz için lütfen yerlerimizi alalım. Çelenk törenimiz için lütfen yerlerimizi alalım.
Efendim abi.
Şimdi sıralamayla AK Parti, MHP, Yeniden Refah. Başka parti yok.
Siyasi olarak yok.
Sayın Belediye Başkanım, kamu kurum ve kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, saygıdeğer misafirler. 10 Kasım 1938 günü varlığını uğruna adadığı milletine veda ederek sonsuzluğa yürüyen Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete irtihalinin 86. yıl dönümü vesilesiyle saygı, şükran ve rahmetle anıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Büyük Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 86. yılındayız. 10 Kasımların Atatürk'ün 57 yıllık hayatını, mücadelesini, milletimize kazandırdıkları ve kazandırmak istediklerini doğru anlama bakımından önemi büyüktür. Bu meyanda atamızın bize ve ülkemize kazandırdıklarının mutluluğu ile yeni bir 10 Kasım'ı yaşıyoruz. Büyük Atatürk'ün ölümünün 86. yıl dönümünde her 10 Kasım'da olduğu gibi bu yılda yine sevgi ve saygı ile yad ediyoruz. Bu vesileyle düzenlediğimiz Atatürk Anıtı'na çelenk sunma törenimize hoş geldiniz. Çelenk sunma töreni program akışını sunuyorum. Kaymakamlık, Garnizon Komutanlığı, Belediye Başkanlığı ve diğer çelenklerin anıta sunulmasının ardından 2 dakikalık saygı duruşunda bulunmasının ardından hep birlikte okuyacağımız İstiklal Marşımız eşliğinde şanlı bayrağımız yarıya indirilecektir. 10 Kasım Atatürk'ü anma programı bugün saat 9.30'da Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde icra edilecektir.
Çelenklerin sunumuna geçiyoruz.
Tören takımı.
Kaymakamlık çelengi, Zeytinburnu Kaymakamımız Doktor Sayın Adem Uslu tarafından anıta sunulacaktır. Arz ederim.
Tören takımı. Sağ, sola dön. Çelenk al. Çelenk yerine marş. Geriye dön. Yerlerinize marş marş.
Garnizon Komutanlığı çelengi, Öğretmen Albay Sayın Burçin Cengiz tarafından anıta sunulacaktır. Arz ederim.
Hazır. Çelenk omza. Çelenk yerine marş. Çelenk bırak. İleri bak. Geriye dön. Yerlerinize marş marş.
Belediye Başkanlığı çelengi, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy tarafından anıta sunulacaktır. Arz ederim. Adalet ve Kalkınma Partisi Zeytinburnu İlçe Başkanlığı çelengi.
Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu İlçe Başkanlığı çelengi. Milliyetçi Hareket Partisi Zeytinburnu İlçe Başkanlığı çelengi. Yeniden Refah Partisi. Türkiye Muharip Gaziler Derneği İstanbul Şubesi çelengi. Atatürkçü Düşünce Derneği çelengi. Açıklamaların ortak noktası onun dünya üzerinde yetişmiş çok nadir bir dahi oluşu, büyük devlet adamlığı ve dünya milletlerine örnek olabilecek çalışmaları olmuştur.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yenilikçi ve ileriyi görebilen özellikleri yanında aynı zamanda büyük bir komutandır. Türk Kurtuluş Savaşı'na yön vermiş, milletiyle birlikte ya istiklal ya ölüm parolasıyla hareket ederek zaferin kazanılmasında en büyük pay sahibi olmuştur. Onun Türk milletine en büyük armağanı Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak olmuştur. Gerçekleştirdiği yenilikler ile Türk milletine çağ atlatmış, Türkiye Cumhuriyeti'nin dünya ülkeleri arasında saygın bir hale gelmesini sağlamıştır. Hayatının en son anına kadar ülkesine hizmet etmiş olan bu büyük insan, benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel mihver üzerinde akıl ve ilimin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar demek suretiyle kurduğu cumhuriyete sahip olunmasını ve çok çalışılarak bilimde ileri bir seviyeye çıkılmasını arzu ve temenni etmiştir. Dünyanın en seçkin ve en saygın lideri şöyle diyordu. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ideal için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz. Hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Değerli misafirlerimiz, şimdi sizleri Mareşal, devlet adamı, baş öğretmenimiz, yazar, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı, devletimizin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 86 yıl önce ebediyete irtihal ettiği zaman dilimi olan saat 9'u 5 geçe şu an itibariyle 2 dakikalık saygı duruşuna takiben Adile Merhece Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni Fulya Gökdemir yönetiminde İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Tören grupları rahat! Bayrak flama as! Hazır olun! Dikkat!
Rahat. Bayrak flama indir.
Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde icra edilecektir. Çelenk sunma törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.